Elis, ne yapıyoruz bugün?
Bugün mangal yapıyoruz değil mi?
Evet.
Biz bonca almıştık değil mi markette?
Evet.
Bizi izleyememişlerdi.
Evet. Şimdi mangal yapıyorsun. Kim gelmiş mangala?
Elsa.
Elsa. Elsa da gelmiş. Kimler gelmiş başka Elis?
Barbie ile Ken Batman.
Evet, bu Ken mi?
Evet.
O Ken değil bence ama. Tamam. Hadi mangal yap bize bakayım.
Ha bu...
Hamburger mi yapıyorsun?
Evet.
Hadi yap bakayım.
Hamburger var sadece.
Hamburger mi var?
Evet.
Ben hamburger istiyorum Elis.
Ve tabii ki de hamburger var. Sen kafayı mı delirdin?
Hayır. Hamburgeri çok seviyorum. Köftesi de çok lezzetli görünüyor.
Maruldan başlıyoruz de.
Tamam. Ben sos da istiyorum. Biraz hardal, biraz da ketçap.
Tamam. Ha da koyamadım dur. Ha koydum. Dur gelmedi.
Bol bol da hardal istiyorum.
Çok mu az mı?
Bol bol.
Tamam.
Hazır mı? Çok acıktım çünkü hemen yemem lazım.
Şuraya otur da getireyim.
Tamam, ben oturup bekliyorum seni. Burada oturayım. Ben Batman'in yanında oturayım. Peki onlara da yetecek kadar hamburger var mı?
Ne?
Batman'e, Barbie'ye yetecek kadar hamburgerim var mı?
Evet. Yam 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 yam. Şakacıktan ye. Onlara da bırakın. Geri bur geri buraya koy.
Tamam, hadi çabuk hazırla. Çok acıkmışlar. Tamam.
Ben geri bozacağım ben onu.
Tamam. Hadi Elsa'nın hamburgeri hazırsa götür. Elsa gelsin mi yemeğe?
Hazır değil. Bol bol ketçap.
Bol bol da.
Bol bol da hardal.
Evet.
Kaşıkla vurdum bir de gelmedi.
Ay şunu çıkarayım ya.
Aa bak. Ken çok acıkmış. Ben de çok acıktım Elis. Çabuk hazırla, bana da sıra gelsin hemen.
Bozdum sürer.
O kadar uzun bekleyemem ben.
Çok uzun sürer.
O zaman ben gidiyorum.
Gitmeyin.
Çok bekleyemem burada.
Tamam, biraz az pişiririz.
Az pişmiş yiyemem. Biraz çok pişmiş olsun.
Tamam. Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Geldim.
Bekliyorum, tamam mı?
Tamam. Ha? Buyurun alırken.
Sen mi alsın? Düşürdün mü? Hepsi dağıldı. Şimdi bunu tekrar pişirmen lazım. Yenisini pişir.
Abla.
Ketçap da istiyorum ham hamburgerime. Ve hardal da istiyorum. Mayonez de var mı?
Tamam ha. Mayonez mi?
Evet. Acı sos var mı?
Bu mu? Acı sos yok.
Ne var?
Sadece bunlar var. Hardalla ketçap.
Tamam. İkisinden de istiyorum.
Tamam.
Tamam, bekliyorum. Çok bekledim ama. Biraz daha bekleyemeyeceğim galiba.
Tamam. Döküyorum. Ben aynı dondurma gibi döküyorum mayonez, değil mi?
Evet.
Ama ketçap. Şuraya otur da bekle.
Tamam, bekliyorum.
Bir, iki, üç yazı vardı burada. Dokuz eder de kaç eder de bilmiyorum. Oo, mis gibi.
Çok pişti, yanacak galiba. Geldim. Sen bana yedir. Aa, bu çok az pişmiş ya. O kadar da bekledim. Neden bu kadar az pişti?
Sen pişmiş dedin.
Evet ama az pişmiş bu. Ben çok az pişmiş yiyemem. Çok pişmiş severim.
Tamam. O zaman uzun sürme gerekiyor.
O kadar uzun da bekleyemem tabii ki.
Tamam, biraz da o zaman.
Biraz bekleyebilirim. Daha Elsa da bekliyor, Barbie de bekliyor, Batman de bekliyor. Onları da pişireceksin. Çok uzun mu bekleyeceğiz biz bu kadar?
Evet.
Başka yere gidelim biz en iyisi yemek yemeye.
Zor pişiyor ama.
Başka yerde yemek yiyelim o zaman.
Sadece burası var.
Biz de pizzacıya gideriz.
Pizzacı da yok.
Bir tek burada mangalcı mı var? Mangalcı Elis mi var bir tek?
Hı hı.
Aa.
Ben de çok acıktım Elis. İstersen mutfaktan bir şeyler hazırla bize. Bu çok uzun sürüyor. Biz çok acıktık. Elsa da çok acıktı. Batman de çok acıktı. Bize hemen mutfaktan hızlıca bir şeyler hazırlar mısın? Mutfağında pişir istersen, olur mu?
Tamam.
Tamam.
Bak benim hamurum var.
Evet, ne yapacaksın o hamurla?
Spagetti.
Spagetti mi?
Evet.
Olur. Soslu mu yapacaksın?
Hayır.
Kurudu mu biraz?
Evet.
İstersen fasulye yap.
Fasulye yapamıyorum.
Tavuk yap.
Tavuk da yapamıyorum anne. Sadece spagetti yapabiliyorum.
Tamam. Bekleyelim. Daha çok mu bekleyeceğiz? Burada da mı bekleyeceğiz?
Evet, çünkü hamur biraz kurumuş.
Tamam, bekliyoruz. En çok da ben bekledim.
Aferin. Şuralar kurumamış.
Çok ağır yapıyorsun.
Ay yumuşuyor, yumuşuyor. Baksana, yumuşuyor bile.
Hmm.
Böyle elle böyle yaparsak yumuşar. Yapmasak da yumuşamaz. Ay, onun kaşında.
Benim en sevdiğim yemek ne biliyor musun?
Ne?
Köfte patates.
Köfte patates.
Evet ve spagettiyi de severim aslında.
Tamam, o zaman onu yapıyorum.
Çok bekledik ya. Batman, Elsa, gitsek mi? Bugün yemek yemeyelim burada.
Oh, piş yaptım. Şunu da koyayım.
Başka ne yapacaksın peki?
Başka
İçecek bir şeyler var mı?
ver tabii ki de, olmaz olur mu?
Bir tek bana mı var?
Hayır, bak buraya.
Bakayım.
Tam içecek dolu.
Hmm.
Burada bir sürü bardak var. Siz bilmiyor musunuz?
Bilmiyoruz çünkü burası senin mutfağın. Biz nereden bilelim? Çok komiksin Elis. Çok şakacısın.
Papara papara.
Bir gün de balık pişir, olur mu?
Ama onu da yapamıyorum.
Balık pişiremiyor musun?
Evet.
Dikkat et, elini kesersin.
Kesmiyorum, kesmiyorum. Canım acımıyor.
Hadi hadi çok çabuk çabuk yap da herkes yemek yesin. Çok bekliyorlar ya seni.
Evet. Müşteriler yavaş yapar. Ben de bekliyordum.
Yemekçilerde mi?
Evet.
Hmm, çok mu bekliyordun peki?
Evet, çok açtım.
Ne yiyordun ki sen?
Tavuk yiyordum.
Sen de çok tavuk yiyorsun ya. Tavuğu çok seviyorsun galiba.
Evet.
Biraz da sebzeye, biraz meyveye. Abur, ara sıra abur cubur da yiyebilirsin.
Tamam.
Çok değil ama azıcık.
Tamam. Yemekten sonra da yerim.
Olur. Zaten yemekten sonra yenir. En çok hangi abur cuburu seviyorsun?
Tabii ki de Nesquik'imi, Nesquik'imi unutamam. Pamuk şeker de seviyorum pembiş.
Pembiş mi?
Evet. Sen de mi seviyorsun?
Yani ben çok abur cubur sevmiyorum. Sağlıklı şeyler yemeyi daha çok seviyorum.
Ben de biraz.
Çünkü hem dişlerim çürür, hem de hasta olurum.
Ben de dondurma. Ben dondurma sevmiyorum biliyor musun? Dondurma var ama ben onu da seviyorum ama bebekken yemiyorum, yemiyorum.
Bebekler dondurma yiyemez zaten.
Ben ama şimdi büyüdüm değil mi?
Evet, büyüdün. Çok büyümüşsün. Hadi pişir artık. Çok bekledik.
Dur, şunu yumuşatıyorum. Çok yumuşasın da. Siz acayip yumuşamış yiyin. Çünkü hasta olursun sen yerseniz. Kuru kuru yerseniz.
Öyle mi?
Evet.
Biraz daha beklersek seni buza çevireceğim.
Saçmalama.
Hayır, saçmalamıyorum. Çünkü sinirleniyorum. Seni buza çevirmemi ister misin?
İstemem.
Elis, seni buza çeviriyorum. Hemen. Don. Don.
<laughs> Donmam ki ben de yiyeceğim. Seni dondururum tek ben.
Neden yapamıyorum?
Kokuz kokuz. Arabra kadabra.
Ne oldum ben?
Ne oldu?
Hmm.
Yapamadın.
Gerçek yapayım mı?
Yap.
Kokos kokos. Arabrakadabra donsun.
Donmadım ha, donmadım.
Nasıl donmadın?
İşte donmadım. Çünkü ben dondurabilirim. Sadece ben buzlar kraliçesiyim.
Ben de prensesim, benim gelinliklerimi hatırlıyor musun?
Hayır, hatırlamıyorum.
Benim bir sürü gelinliğim var bir kere.
Ne yapayım? Benim kıyafetim de çok güzel.
Ama benimkiler daha güzel, mavi, pembeler var. Ya.
Sana da çok yakışıyordur kesin.
Evet. Senin kıskanın.
Çok kötüsün ya. Çok kıskandım şimdi seni.
Artık beni buzda buza çevirecek misin?
Çevireceğim, evet. Hem de hiçbir zaman çözülmeyeceksin. Hep buz olarak kalacaksın.
Yo, ben donmayacağım.
Donacaksın. Donacaksın, dırır titreyeceksin böyle.
<laughs> Hadi dondur.
Elis, seni buza çeviriyorum. Don.
Hayır ki donmadım. Anne sen mi? Karlar Kraliçesi mi zannediyorsun?
Seni mi?
Evet.
Hayır, ben Karlar Kraliçesiyim. Karlar Kraliçesi miyim yoksa Buzlar Kraliçesi miydim ben Elis?
Tabii ki de Buzlar Kraliçesi.
Evet, ben bir kraliçeyim. Sen nesin?
Ben de.
Sen de bir yemekçi misin?
Evet, çünkü herkes aç kalmasın.
Aç kalmasın, herkes doysun. Elis'in güzel yemeklerinden yesin. Ama çok uzun zamanda beklesin. Öyle mi Elis? Saatlerce de bekleyelim. Öyle mi?
Sizi uzun bekletirim. Babamla annemi uzun bekletmem.
Çok
Çünkü onlar benim canlarım var.
çok beklersek hemen gideriz biz de.
Tamam, yapıyorum.
Batman de şimdi sana kızacak.
Batman'in süper güçleri var biliyor musun? Batman, hemen uçarak git buradan. Daha çok bekleyeceksin gibi görünüyor. Hemen kaç. Uçarak git başka bir yerde yemek ye. Gideyim mi Elis? Gideyim mi?
Gitme.
Uçarım. Uçarak giderim.
Ay, çok yumuşadı. Elime yapışacak neredeyse.
Tamam, hadi hemen pişir.